Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle yeni bölüm olan on yedinci bölüm hakkında konuşacağız. Sonunda onuncu sezonun ilave altı bölümünün ilk kısmını izledik. Genel olarak bölüme bakacak olursak kurulu niteliği taşıyor ve bu yüzden de önümüzdeki bölümler için bir temel hazırladı. Daha önce sizlerle spoilersız bir inceleme yayınlamıştım. Bu video genel anlamda spoiler içeriyor. Hala yeni bölümü izlemediyseniz lütfen bu videoya devam etmeden önce spoiler olduğunu unutmayın. Nisan ayının başlarına kadar devam edecek olan yeni bölümler daha sonra yerlerini Fear'a bırakacak. Yeni bölümün açılış sahnesi tam da beklemiş olduğumuz gibi Maggie ve Judith arasındaki sohbetle oldu. Fakat o ikisinden ziyade bizlerin en büyük beklentisi Negan ve Maggie'ydi. Tam da beklediğimiz gibi soğuk bir karşılaşma oldu. Özellikle Maggie için sürpriz bir karşılaşmaydı. Yine de sözlü bir tepki göstermek yerine sadece soğuk bir bakış atıp yanından geçip gitti. Zaten sahnenin bu şekilde olacağını sizlerle önceden konuşmuştuk. Bu sahnenin beklediğimiz gibi çıkmış olmasına çok sevindim. Maggie bölüm boyunca Negan'la başka da iletişime geçmedi. Bölümün ilk başlarında görmüş olduğu Negan'a veya bölümün sonuna doğru Alexandria'ya geldiğinde Negan orada olmasına rağmen herhangi bir tepki vermedi. Fakat bakışları bu konudaki tüm düşüncelerini bizlere hissettiriyor. Bu arada Maggie Alexandria'ya geldiğinde duvardaki şu yazı epey dikkat çekiciydi. Fısıltıların sessizliği yazısında sessizlik kısmını silmişler. Bunun yerine artık duvarda fısıltıların çığlığı var. Bu da aslına baktığımızda çizgi romana karşı bir atıf söz konusu. Çünkü çizgi romanın yirmi üçüncü cildinin ismi duvardakiyle aynı. on yedinci bölümde Maggie'nin geri dönmüş olması çok güzel. Daha ilk bölümden geçmiş günlere daldı gitti ve Daryl'la dertleşmeleri güzeldi. Ayrıca ilk gitmek istediği yer olan Hilltop artık o eski Hilltop değil. Yanmış, yıkılmış ve harabe bir halde. Çok güzel bir sahne olduğunu söyleyebiliriz. Zaten sizlerle daha önce yayınlamış olduğum sneak peek incelemesinde bu sahne hakkında konuşmuştuk. Maggie'nin Hilltop'ı yanmış bir halde gördüğü bu sahne gerçekten de önemli bir sahne. Yeni grubuyla beraber büyük umutlarla geldiği, yaşadığı bu topraklar ne yazık ki bıraktığı gibi değil. Herkesi toplayıp eski yaşamı olan Hilltop'ta onlara imkan sunmak istiyordu. Fakat ne yazık ki bunu başaramadı ve bu yüzden de beklediğimiz gibi onlar Alexandria'nın yolunu tuttular. Onların bu yolculuğu Alexandria'da uzun süre kalacakmış gibi bir izlenim uyandırmıyor. Çünkü bunun sebebi sizlerle daha önceki videolarımdan birinde Alexandria'nın yandığını gösterdiğim sahneler. Belli ki onların Alexandria'ya gidişi yangından uzak durmalarını sağlamayacak. Maggie'nin peşindeki orakçılar grubu muhtemelen onları rahat bırakmayacak. Bu arada o göstermiş olduğum videodaki detaylarda öne çıkan şey yel değirmeninin yanmış olmasıydı. Maggie Alexandria'ya gelmesine rağmen yel değirmeni ile ilgili bize bir detay göstermediler. Belli ki yel değirmeninin bu hale gelmesindeki sebep fısıldayanlar değil. Çünkü baktığımızda Alexandria'nın pek çok yerinde tahribat söz konusu ve bize hiçbir şekilde yel değirmeni ile alakalı bir detay vermediler. Bana kalacak olursa Alexandria ile ilgili önemli şeyler olacak ve bunu sezon finalinde göreceğiz. Alexandria'nın yanma ihtimali çok yüksek. Yangından dolayı kullanılamaz hale gelen Hilltop halkı da muhtemelen şu an Alexandria'da. Maggie halkını tekrar toplamak için yeniden inşa etmeye çalışacaktır. Zaten eğer ki herhangi bir şekilde inşa durumu söz konusu olmazsa on birinci sezonda Alexandria kullanılamaz hale geldiğinde insanların gidecek bir yeri kalmayacak. Bu yüzden mutlaka Hilltop'ın inşa edileceğini düşünüyorum. Ayrıca da son sezonda Alexandria tahribata uğramış bir şekilde ekrana gelse de muhtemelen Commonwealth buraya gelip her şeyi inşa edecek ve yeni bir hale getirecektir. Commonwealth'in pek çok kaynağı var ve inanılmaz güçlü bir topluluk. Eğer ki burayı yeniden inşa ederlerse onların gücünü göstermesi adına seyirciler için iyi bir fırsat. Bu bölümde sevdiğim diğer sahnelerden biri Carol, Maggie'ye bakarak Negan'ı bıraktım çünkü yenebilmemizin tek yolu buydu diyerek itiraf ettiği sahneydi. Maggie çok kızgın olsa da sanırım Carol'ı anlıyor. Alpha ve fısıldayanları yenmeleri gerekiyordu ve fısıldayanlar konusunda Carol haklıydı. Maggie Negan konusunda oldukça kızgın gibi görünse de aslında Carol'a çok da kızmadığı izlenimini verdiğini söyleyebilirim. Carol'ın bunu neden yaptığını anlıyor ama yine de Negan'ın serbest bir şekilde dolaşmasını kabullenemiyor. Daha önce de sizlere belirttiğim gibi Negan'ın bu sezon Alexandria'dan ayrılacağını düşünüyorum ve bu Maggie yüzünden olacak. Maggie insanların Negan konusunda çok mutlu ve memnun olmasını Alexandria'da gördükçe daha da sinirlenecektir ve muhtemelen ondan daha da nefret edecek. İnsanlar sokaklarda yürürken fısıldayanları Negan sayesinde yendiklerini konuştuklarını düşündüğünüzde Maggie çıldıracaktır. Hele ki Maggie Negan konusunda bir adım atarsa insanların Maggie için hiç de iyi konuşmadığını, ondan nefret ettiklerini duyabilirsiniz. Negan'ın Alexandria'dan gönderilişi insanların Maggie'den nefret etmesine sebep olacak gibi gözüküyor. Gerçekten de çok garip bir durum. Geçtiğimiz sezon baktığımızda herkesin korktuğu, nefret ettiği Negan şimdi insanlar arasında çok popüler ve aynı zamanda da sevilen bir isim. Maggie'nin açısından baktığımızda çok haklı. Onun yüzünden grubun ve kendisinin yaşadıklarını asla unutamıyor. Umarım Maggie göstereceği davranışlarla insanların çok fazla tepkisini çekmez. Bu bölüm ortaya çıkmasını beklediğimiz ve isimlerini sizlere anlattığım Elijah ve Cole, Maggie, Daryl ve Kelly bir buluşma noktasında Orakçılar adında ortaya çıkan yeni bir grup tarafından yok edildiğini, yakıldığını görüyorlar. Bu bölüm Cole çok dikkatimi çeken bir karakter oldu. Sizlerle daha önceki yayınlamış olduğum Sneak Peek incelemesinde de bahsetmiştim. Cole karakteri çizgi romandaki Dante'ye çok benziyor. onuncu sezonda casus olarak aramızdan ayrılan Dante'den ziyade Maggie'nin aşık olduğu çizgi romandaki Dante sanırım Cole olacak. Çünkü baktığımızda çizgi romanla çok bağlantılı bir karakter. Ona çok benziyor ve güçlü, bağımsız bir karakter. İnsanları daha güvenli tutmayı önemseyen bir tip. Daryl'a karşı dikleşmesi tüm hareketleriyle bilmiyorum ama çizgi romandaki Dante'nin rolünü alacak bir hissi uyandırdı. Maggie ve Dante'nin birlikte olması elbette çizgi romanla paralel değil. Çünkü çizgi romanda her iki karakter de Fısıldayanlar Savaşı'nı aktiflerken dizide onlar olmadan savaşı bitirdik. Belki de yeniden bu enerjiyi yakalayabilmek adına Orakçılar adında yeni bir grup yarattılar. Böylelikle de Orakçılar grubuyla olan savaş her ikisini de yıpratıp birbirlerine karşı bakış açılarını değiştirecek. Maggie'nin Glenn meselesini arkasında bırakıp önüne bakabildiği, Negan'la tartışmalı anlar yaşadığı, belki de zaman zaman Daryl'la bile tartıştığını bu altı bölümde görebiliriz. Bölümler ilerledikçe de Maggie ve Cole yakınlaşmasını izleyebiliriz. Bu bölümde görmeyi beklemiyordum. Maskesini sakince indirdi ve yüzünü gördük. Tabi muhtemelen onun maskesinin inmesinde Kelly'nin de önemi çok büyük. Elijah çok konuşmayı seven bir karakter değilmiş gibi gözüküyor. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bu bölümde bir kelime bile söylediğini hatırlamıyorum. Konuşma anlamında herhangi bir sorunu var mı bundan da emin değilim.
Veya çok utangaç bir karakter de olabilir. Kelly ile bu anlamda ortak noktaları var. Ayrıca ikisi de kız kardeşlerini kaybettiler. Connie bu sezon aramızda olmasa da Kelly harika performansıyla onu pek aratmayacak gibi gözüküyor. Elijah ve Kelly'nin sahnelerinin önümüzdeki bölümlerde daha fazla olacağını tahmin ediyorum. Kanalıma daha önceden gelen yorumlarda sürekli Georgia'nın nasıl biri olduğunu, nerede yaşadığını merak edenler oluyordu. Bu bölümde bize Maggie bu konuyla alakalı önemli ipuçları verdi. Georgia yeni bir topluluk olduğunu duyduktan sonra kaybolmuş. Ayrıca Georgia'nın en büyük hedeflerinden biri medeniyetleri, şehirleri, toplulukları birleştirmekmiş. Bu anlamda baktığımızda Commonwealth'le alakalı bir bağlantısı olabilir. C R M'le ilgili olduğunu pek sanmıyorum. Sanki Commonwealth'le bağlantılı çıkacakmış gibi izlenim uyandırıyor. Bu zamana kadar Maggie nerede acaba diye sürekli merak edip durmuştuk. Maggie tüm zaman boyunca Knoxville'de kaldı ve buradan da orakçılar yüzünden ayrılmak zorunda kaldılar. Maggie'nin bu süreç boyunca ne yaptığıyla ilgili keşke bir dizi gelse. Nasıl bir toplulukta yaşadığı, buraya nasıl bulduğunu, insanlarla nasıl tanıştığını bize anlattıkları iki sezonluk bir yapım çok güzel olabilirdi. Bu bölümde en çok hoşuma giden şeylerden diğeri de Hershel karakterinin aramıza katılması. Gerçi ben sizlere daha önce on yedinci bölümde ortaya çıkacağını söylemiştim. Hershel tıpkı babası gibi tırmanmayı seven ve eğlenceli bir karakter olacak gibi. Gerçekten de çok garip duygular hissettiren bir sahneydi. İnsanın gözünün önünden film şeridi gibi geçiyor tüm The Walking Dead tarihi. Güzel bir şekilde Hershel diziye giriş yaptığı için memnunum. Keşke benzer şeyi Maggie için de konuşabilseydik. Uzun bir zaman sonra farklı bir senaryo ile karşımıza çıkıp bizleri garip duygular içinde bırakabilirdi. Maggie'nin Daryl anlattığı hikaye bu bölümün can alıcı noktalarından biri. Çünkü altı bölümü şekillendirecek şey bu aslında. Hershel'ın Maggie'ye babasının nasıl öldüğünü sorması ve bunu yapan kişinin cezasını çekip çekmediğini öğrenmek istemesi. Bu arada şöyle bir detay da vermek istiyorum. Çizgi romanda Hershel karakterinin böyle bir diyaloğu yok. Hatta bu yaşlarda çizgi romanda yer almışlığı bile yok. Tamamen özgün bir şekilde dizide bunu gösteriyorlar. İyi ki de böyle bir şey yapmışlar diyorum çünkü dizinin ihtiyacı olan bir karakter. Bu karakterden tek dileğim Maggie ve Negan takipçilerini barıştırması olacaktır. Herkes ikiye ayrılmış durumda. Ya Maggie ya da Negan'ı seviyorlar. Orakçıların olduğu sahneler bu arada muazzamdı. Gerçekten de yaşanan aksiyon sahneleri çok güzel çekilmiş, çok beğendim. Yalnız Orakçılar grubu beni biraz korkuttu çünkü ciddi anlamda tüm üyeleri böyle yetenekliyse grubumuzun işi çok zor. Belli ki çok acımasızlar ve çok güçlüler. Yalnızca bir orakçı bile bunları yaptıysa diğer üyeler neler yapar merak ediyorum. Umarım oraya çok fazla mesafe koymadan orakçılarla ilgili daha farklı detayları bize gösterirler. Tek bir kişinin bu yaptıkları Maggie'nin grubunun yok edildiğini düşünürsek orakçılar grubu fısıldayanlar ve kurtarıcılar karışımı bir şey çıkacak gibi. Tam bir avcı grubu ve çok tehlikeliler. Hatta şu zamana kadar gelmiş en tehlikeli grup çıkabilirler. Orakçılar grubuyla olası bir savaş olursa Negan'ın göstereceği performans, belki de Maggie'yi kurtaracak olması bence çok güzel sahneler olabilirdi. Tıpkı fısıldayanlarda olduğu gibi Negan'ın bu grup karşısında da çok güçlü ve başarılı olacağını düşünüyorum. Dizinin ihtiyacı olan, grubun ihtiyacı olan Negan umarım Maggie nefretinden gönderilmez. Gerçi dizinin son sahnesindeki Negan'ın üzgün, endişe dolu bakışları çok da kalıcı olmadığını hissettiriyor.
Ne yaparsa yapsın kendisini ispat edemeyeceğini biliyor. Genel olarak baktığımızda çoğu kişinin aksine bu bölümü çok beğendiğimi söylemeliyim. on sekizinci bölüm için heyecanlıyım. Sizlerle en yakın zamanda fragman analizini paylaşacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerle yeni yeni içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Kanalımda yeniyseniz bu videoları kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.